Evet, baskı balatamızın durumu bu şekilde dostlar. Çok kötü değil, biraz daha idare edermiş ama hazır açmışken değiştirmek gayet mantıklı bir şey. Bu da aynı şekilde yüzeyi birazcık gördüğünüz gibi zarar görmüş. Ama dediğim gibi gene idare edermiş. Ama hazır yenisini almışken bunu da değiştirelim. Buradaki yüzeyi de güzelce yağdan ve kirden arındırmamız gerekiyor. Boya olayına üst kapakta katılacağı için bu kısmından da külbütör kapağını söküyoruz. Ve güzelce yağdan ve kirden arındırdıktan sonra bu kısmı da boyayacağız. O yüzden şu iki vidayla bunu sökeceğiz. Ayrıca buraya contasını bulamamışlar. Böyle sıvı bir conta çekmişler. Tabii ben orijinal contasını buldum. Bunu güzelce değiştireceğiz. Sıktıkları sıvı contayı dostlar güzelce yan taraflardan temizliyoruz ki kendi contamızı koyduktan sonra arada boşluk kalmasın. Gördüğünüz gibi o kadar çok sıkmışlar ki buradaki yayların üzerine bile gelmiş. Bakın şurada görünüyor. Bolca löpür löpür sıkmışlar. Yaylar da bundan nasibini almış. Bunları güzelce temizledikten sonra yeni contamızı koyacağız.
Evet dostlar, motoru güzelce temizlediğimize göre artık boyayabiliriz. Yine ısıya dayanıklı boyamızla motorun gövdesini komple boyayacağız. Motorumuzu boyama işlemi bitti. Gördüğünüz maskeleme bantlarını çıkartalım ve parlak parçalarımızı üzerine takalım. Motorun birleştirme işlemini de böylece bitirmiş olalım.
Check the mic and make sure it sound right, boy.
Sound right, boy.
It sound right, boy.
Sound. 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 It sound right, boy. Sound.
Sound. Sound. It sound right, boy. Sound. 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 It sound right, boy. Sound. Sound. Sound.
It sound right, boy.
Sound. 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 It sound right, boy. Sound. Sound.
It sound right, boy.